Birlikte video çekiyoruz. Ne diyeceğiz abi bize? Ha, oyun ayarları. Ben seni ne oldu Konami ya? Kafadan mısın Konami? İrfan Can. İrfan Can'ın pasıyla Cengiz oturtturdu. Tadic'e. Berkan Vaka Fred. Berkan Vaka şey kim ya? Kaşar kim? Icardi yani. Oo. <laughs> Arkadaşlar Kerem bizi çok iyi güldürdü gerçekteki gibi. Sarı kart mı hocam ne ya? Valla böyle hoca yok ya. Çok kötü hocasın. Tamam kaydet o zaman, orada penaltı ver abi. İşte faul ver ya. Sarı kart yerine faul ver daha iyi. Sarı kart, bir tane daha sarı kart verse ne yiyeceğiz? 10 kişi kaldık. Yenileceğiz. Bir de Ferdi bak. Ne penaltısı, ne penaltısı ya? Kim o? Kabak kadın. Döndüm. Bir dakika. Bir dakika. Liverpool uçadı. Fred şuraya tutuyorsa. Kerem oradan gol mü atabilir ancak ya. Oha! Atıyordu. Ne oldu? Ha, gol mü ya? Öyle gol mü olur ya? At dışarıda! At dışarıda ya! Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Orada Kerem vurdu, direkt oldu ya, çok iyi vurdu, tamam bir şey demiyorum. Ama oradan Mertens galiba, Mertens şey yaptı. Şey yaptı. Rofaşa çekti ama orada o Samuel'e ne demiş? Bir gol sayılıyor ama dışı kurtardı. Ben öyle güldüm ya. Ben kurtaracak diye gülecektim. Çok kötü oldu ya.
Bak. Bizim oyuncular çok sinirli abi. Ha, offside. Arkadaşlar kaç kaldı? Demin gole çok üzüldüm abi. Ama arkadaşlar üzülmedim ya. Tamam. Rofaş'ta vurdu ya Mertens mi ne? He, Mertens galiba. Mertens Rofaş'ta vurdu ama Rofaş'ta ile gol girmedi. Bizim oyuncudan girdi gol. Yine de gol tamam. Of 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 ya of, gole bak. Vur oradan aslanım, kaleye yapıştır. Şöyle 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 nokta. Bardakçı nerede bardakçı? Torluya nerede Torluya? İrfan Can. İrfan Can ya. Aferin lan Mustafa. Hadi oğlum. Fred alır oradan ya. On bize bir değişiklik oldu. Fred de Berkay oldu. Beraberiz lan. Deminden 1-0 yendik yine. Ama arkadaşlar. Ferdi Cengiz'e. Cengiz bir de oradan gol atıyormuş. Of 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 of. Muslera tek ayağın olmasaydı goldü ya. O vurup dur. Döndü, döndü. Hayır ya. Arkadaşlar kuzenim ya, döveceğim valla. Sus ya. Güzel. Kuzenim arkadaşlar. Döveceğim vallahi şimdi. Dın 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 dın. Allah. Elimiz kapıyı vurmakta. Maçın başladığını Şimdi.
There will be 3 minutes added time.
İrfan Can koşarsın kankacığım. Hadi be kanka. Hadi be hadi. Hadi abi. Hadi be abi. Tadiç vur. Üfle. Muslera atılar görür. <laughs> Ha arkadaşlar, bir tane maç yapmıştım deminden. Ziyech zaten Tadiç ona faul yaptı. Kavga çıktı Ziyech'le Tadiç'in arasında. Gerçekte böyle olamaz. Gerçekte kesinlikle böyle biri bana bir şey dese inanmam. Gözümle de görsem bile inanmam ya. İnanırım da nasıl olur derim. Gözümle görsem. Ama bir dese kesinlikle inanmam. Ha şeyle şey kavga etti diye. Ziyech ile Tadiç. Abi benim parmaktan yürümüyor ki ya. Aman saldırdık. Mustafa. Benim parmak sanki. Benim parmak sanki. Benim parmak kedik ya. Oynayamam ki arkadaşlar. Dzeko gol. 3-1. Demiştim. Bunu atarsa ya. 3-1 Galatasaray'a 30 Şubat'ta yeneceğiz. Arkadaşlar ben öyle dedim. 30 Şubat'ta Fenerbahçe'de Galatasaray Süper Kupa maçı varmış. Atarsın. Sevdiğim kız başkası almış. Tabii.
The attendance for this match was 71,550. Substitution in progress.
Sevdim. Abi benim parmak yürümüyor ya. Abi Cengiz de top kapamıyor. Bu maç galiba hiç gol atamadı.
Bir gol mü attı? Ya hiç atamadı ya bir gol attı. Aman aman. Sevdiğim kız başkasını var. Abi Cengiz atmam topu ya. Cengiz atabilir mi gol? Atamaz. Şuna bak. Benim bak. Benim gülme değil. Cengiz diyorum ya. Cengiz'de suç yok ki. Ama Cengiz de vuramıyor abi ya. Dışı var. Kerem. Hadi. Hadi Tadic. Tadic! Nereye gidiyorsun ya? Nasıl? Çıktı hocam. Bize gol vermiyor hocam. Oha! Adamı iki kişi sıkıştırdılar. Ha, saça boy zaten arka önden gitse. Aa, mis gibi. Muslera'ya ben gol çakacağım. Çakacağım abi. 89. dakika bile ne olsa çakacağım abi. Muslera'ya kızdım ben. İyilik de abarttı Muslera. Hayır, hayır, hayır. Kapın ya! Arkadaşlar bu videoda bu kadar bitti.